Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Evet beyler.
Teşekkür ederim gençler.
Sağ olun. Açısından çok sağ olun. Siz sağ olun, siz var olun.
Teşekkür ederim.
Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanı, İzmir Büyükşehir Belediyesi sporda adeta bir seferberlik başlattı. 22 milyon liralık spor ekipmanı gerçekleştiriyoruz. Kocaman kocaman büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımızla hiçbir sizler kadar güzel söylemiyor marşımızı. Bir kez daha hepinize helal olsun.
Burada oluşturduğumuz bu muhteşem tabloya şahitlik etmek benim için büyük bir onur. Bu güzel ortamın, bu keyifli anın sihrini hepimizin yüreğinde, aklında taşımasını istiyorum sonuna kadar. Öyle ki 2025'in sonunda İzmir'de sporu hep beraber büyütmenin keyfini yaşayalım. İzmir'i bu güzel çocuklarla, bu güzel gençlerle, birbirinden değerli kulüplerimizle birlikte sporun şehri yapalım. Aramızda şampiyon kardeşlerimiz var. Her birisi, ikisini de ayrı ayrı tebrik ediyorum. Nice şampiyonları hep birlikte yetiştirelim. İzmir'e yakışan budur. İzmir'e yakışan Avrupa şampiyonları, Türkiye şampiyonları, dünya şampiyonları ve inşallah adımız olsun olimpiyat şampiyonlarını da İzmir'den yetiştirmek olsun.
Gerçekten sporcuya duyduğumuz sevgi çok farklı. Spor yapan gençlerimize destek olma isteğimiz çok samimi, çok içten. Bunun gereğini yerine getireceğiz. Ve bu sene yaptığımız bu yardım geçen yılın 2,5 katı. Önümüzdeki yıl inşallah bu seneki rakamın en az 2 katı, 3 katı olacak. Ben size ve bu şehre söz veriyorum. İzmir'in her tarafı yepyeni spor tesisleriyle dolacak. Yeni futbol sahaları, yeni basketbol salonları, yeni yüzme havuzları, yeni atletizm sahaları, her yerini, İzmir'in her yerini adaletli bir şekilde bu yeni tesislerle doldurmak boynumuzun borcu ve benim size olan sözüm. Önümüzdeki yıllarda inşallah bu salonlarda bir araya geldiğimiz zaman o tesisleri sizlere ben sayacağım buradan. Bu sene 15 yeni halı futbol saha yapacağımıza söz verdik. En az 200 havuzumuzu başlayıp mümkün olduğunca en hızlı bitireceğimize söz verdik. En az 2 spor salonumuzu yapacağız. Ama bunlar bizim en yavaş olduğumuz, en erken dönemde yaptığımız çalışmalar. Önümüzdeki yıllarda göreceksiniz, İzmir tarihinin en büyük spor yatırımlarını yapacağız. Ben bu şehrin sporuna da, sanatına da, kültürüne de, gencine de, çocuğuna da en iyi belediye başkanlığını yapacağım. Ama ben bu çocukların içerisinden şampiyonlar görmek istiyorum.
Bugün burada çok güzel bir olayı gerçekleştirme adına toplanıyoruz. Bugün başkanımızın yapmış olduğu bu yardım, Türkiye'de bana göre 81 ilde yapılan yardımların en fazlası arkadaşlar. Spor olunca başkanım gerçekten farklı düşünüyor. Önüne doneler konuluyor. İşte başkanım şunu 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 amatörlere verelim denildiği zaman ben biliyorum başkanım bir fazlasını nasıl verebilirim diye onun hesabını yapıyor arkadaşlar. Seçimden önce başkanımız bizi ziyaret etti. Ben başkanıma dedim ki başkanım bizi yalnız bırakmayın. Siz varsanız biz varız, siz yoksanız biz yokuz dedim başkanım.
Bugün görüyorum ki başkanım elinden gelenin fazlasını yapmış. Allah senden razı olsun abi. Çok sağ ol. Teşekkürler. 2025 yılı tam bir amatör yılı olacak. Biz amatör spor kulüpleri camiası olarak her daim ve her zaman yanınızda olacağız.
Bir kez daha alalım. Can do diyor, imkansız diye bir şey yoktur. Ferhat Arıcan başarır diyor. Kendi adı tescil. Sayın Federasyon Başkanımız, sporcularımızı sahnemizden uğurlamıyoruz. Evet, sizler sahnede bizlerle kalmaya devam ederken Sayın Başkanımızın
Spor yapmak sadece madalya kazanmak, kupa kazanmak değil. Spor hem fiziksel hem de mental anlamda güçlendirmeyi sağlıyor ve her bireyin sporu hayatın bir parçası haline getirmesi gerekiyor. O yüzden bugünü çok önemsiyorum. Ben spora ilk adımlarımı burada başladım. İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde. Bu salondan olimpiyat madalyasını kazandım. O yüzden burası benim için çok kıymetli, çok değerli.
Amatör sporlar bence sporun bel kemiği gibidir. Jimnastik bütün sporların temelidir. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur gerçekten. Bu felsefeyle ilerlemek gerekir ve sporu bir yaşam biçimi haline getirmeliyiz. Hayatımızın bir parçası olmak zorunda. Başarılı olmak istiyorsak önce imkansızı hedeflememiz gerekiyor. İmkansızı hedeflerseniz bu sizi birçok zorlu yola sokar ama en sonunda sizi efsane bir sporcu yapabilir.
Başkanım, ortaya koyduğunuz vizyon nedeniyle, spora bakış açınız nedeniyle sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bu kulüpte ampute futbola başladım. İzmir Büyükşehir Belediyesi sayesinde Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu kazandım. İnşallah benden sonraki arkadaşlarım da bu başarılara devam ettirecek.
Olmak üzere toplam 22 milyon TL'lik spor yardımı amatör spor, çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun değerli sporcular, değerli spor severler. İzmir'den nice sporcuların yetiştiğini görmek, nice olimpiyat sporcularının, madalyalı sporcularının.